Bir roman yazmak istiyor ama nereden başlayacağını bilmiyorsan doğru yerdesin. Merhaba, ben Özlem. Podcast'ime hoş geldin. Merhaba sevgili kalemdaşım, podcast'imize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümün konusu roman yazma yolculuğu esnasındaki rehberin. Yolculuğun esnasında gelişen olayları, hissettiklerini, gördüklerini, deneyimlerini anlatabilmen için hünerli bir rehbere ihtiyacın var. Bu rehber temanı en iyi biçimde okura aktarabilecek olan bir anlatıcıdır. Örnek temamız neydi? Partnerin ya da eşin işlediği kadın cinayetleri, kapalı kapılar ardında yaşanan istismarın dehşet veren sonucudur. Başlıca yol arkadaşların kimlerdi? Ayşe ve Murat. Ayşe ve Murat'ın kapalı kapılar ardında yaşanan istismardan cinayete varan hikayesini en iyi kim anlatabilir? Onu düşün. Başına gelenleri en iyi Ayşe mi anlatır? Belki de hikayeyi bir istismarcıdan katile dönüşen Murat anlatsın istersin. Başka seçeneklerin de var tabii. Ayşe'nin ablası, bir komşusu, avukatı ya da olayları dışarıdan bir gözle takip eden bir gözlemci olup bitenleri aktarabilir. Anlatıcı yazarın kendisi olabilir. Bunda bir sakınca yoktur. Ancak eseri kaleme alması yazarı anlatıcı olarak değerlendirmek için yeterli değildir. Yazan kişilerin empati kurma yeteneği gelişmiş olmalıdır. Okura bir hikayeyi aktarırken farklı bir kişiliğe bürünebilmelidirler. Bu doğrultuda anlatıcının kimliği ile ilgili şöyle bir tanımlama yapmak uygun olacaktır. Anlatıcı, yazarın hikayeyi anlatırken yerine geçtiği kişidir. Anlatıcını romanının taslağını oluştururken belirlemek işini kolaylaştıracaktır. Bir romanda birden fazla anlatıcı olabilir ama anlatıcının kimliğinin sabit olması şarttır. Danışanlarımın dosyalarında sıkça rastladığım sıkıntılardan biri anlatıcının kim olduğunun anlaşılmamasıdır. Bir tabloya değişik açılardan bakarsın ve her açıdan eserin farklı bir özelliğini, güzelliğini fark edersin. Ama numarası gözüne uygun olmayan bir gözlük takarak o tablonun karşısına geçtiğinde sana hiçbir anlam ifade etmeyen, bulamaca benzeyen bir renk karmaşası görürsün. Roman da aynen böyledir. Her anlatıcı hikayeni okura farklı bir açıdan aktaracak, farklı bir yönünü ön plana çıkaracaktır. Eğer anlatıcını belirlemezsen okurun gözüne az önce söylediğim gözlüğü takmış olursun ki bunun isteyebileceğin en son şey olduğundan eminim. Çok önemli olduğunu düşündüm. Bu konuda seçenekleri neler mi? Gel birlikte buna bakalım. Anlatıcı türlerinden söz etmek istiyorum.
İlki hakim anlatıcı. Hakim anlatıcı hikayeye en ince detayına kadar hakimdir. Hikayenin bir parçası olmamasına rağmen olayları okura üçüncü tekil şahısta dışarıdan bir gözle aktarır. Romanın kurgusuna dair ne varsa bilir. Olaylara, zaman akışlarına, mekanlara, karakterlerin duygularına ve düşüncelerine vakıftır. Verengül ve Saklı Gerçekler adlı romanlarımda seçtiğim temayı okurlarıma aktarmak için hakim anlatıcıyı seçmiştim. Seninle Verengül'den bir paragraf paylaşarak hakim anlatıcıya dair bir örnek vermek istiyorum. Yine de can taşıyordu. Mahlukat değildi ya, muhakkak duyguları vardı. Tiksiniyordu erkek denen iblisin teninden, kokusundan, sesinden, terinden, her şeyinden. Can çekişe çekişe katlanıyordu müşterilerine. Kaç tecavüzü kaldırabilirdi ki bir kadının ruhu ya da bedeni? Verengül, ömrü hayatında yüzlercesini hatta binlercesini yaşamış, yüzlerce kez değil, binlerce kez ölmüştü. Verengül yaşı bir hayli ilerlemiş ama çalışmaya devam etmek zorunda olan bir hayat kadını. Bu paragrafta gördüğün üzere hakim anlatıcı Verengül'ün içinde bulunduğu hayata, düşüncelerine ve duygularına öylesine vakıf ki durumunu okura kendi yorumunu katarak aktarıyor. Gelelim gözlemci anlatıcıya. Gözlemci anlatıcı, hakim anlatıcıyla benzerlik taşımasına rağmen ondan farklıdır. Hakim anlatıcı gibi hikayenin bir parçası olmayıp olayları okura üçüncü tekil şahısta aktarır. Ancak sadece gözlemcidir. Olup biteni yorum katmadan olduğu gibi aktarır. Olaylar hakkında kendi fikri yoktur. Bu çok önemli bir ayrıntı. Gözlemci anlatıcı film setlerindeki kameramana benzer. Olayları kadraja alır ve kaydeder. Yönetmen gibi senaryoya, karakterlerin iç dünyasına ya da kurguya hakim değildir. Olaylara yorum katmaz. Karşısında ne varsa olduğu gibi aktarmakla yükümlüdür. Romanı daha kısıtlı ancak daha objektif bir bakış açısıyla sunar. Ayşe ve Murat'a dönelim. Ayşe, Murat'tan şiddet gördüğü gecelerden birinin sabahında kahvaltıyı hazırlıyor olsun. Murat sabah geç kalktı. Duş aldıktan sonra mutfağa gitti. Yumurtaları pişiren Ayşe kahvaltı sofrasını hazırlamıştı. Bir gözü mosmordu.
Gördüğün gibi bu anlatımda anlatıcının aile içi şiddetin yaşandığı gecenin sabahında Ayşe ve Murat'ın evinde gelişen olaylar üzerine kattığı herhangi bir yorum yok. Sabahattin Ali'nin ilk romanı Kuyucaklı Yusuf'ta gözlemci anlatıcıyı tercih ettiğini biliyor musun? Sana bir örnek teşkil etmesi açısından eserden kısacık bir alıntı yapmak istiyorum. Sedirle kapı arasında ayak ucu kapıya doğru bir yatak duruyor. Yatağın üzerini tamamen örten ve uçları biraz da yere uzanan yorganı hareketsiz iki insan vücudu kapartıyordu. Yatağın kenarında başlayıp odanın ortasına kadar yayılan ve odada ufak bir gölcük meydana getiren pıhtılaşmış kan bu odada bir takım hadiseler olduğunu söylüyordu. Şahıs anlatıcı. Şahıs anlatıcı olayları birinci tekil şahıs olarak anlatır ve hikayedeki kahramanlardan yani karakterlerden biridir. Bu tür anlatımda anlatıcı okura tek bir kişinin bakış açısını sunarken sadece hikayeyi anlatan karakterin hayatına, duygu ve düşüncelerine hakimdir. Diğer karakterler hakkında bir görüşü yoktur. Onların duygu ve düşüncelerinden bir haberdir. İlk romanım Mücevher Gözlü Anka'da hayat hikayesini anlattığım Zümrüt Paşaoğlu'nu anlatıcı olarak tayin etmiştim. Bir ilk roman için seçimimin isabetli olduğunu şimdilerde daha iyi görebiliyorum. Çünkü bu sayede romanı yazma sürecinde Zümrüt'ü öylesine içselleştirdim ki onu bir yakınımmış gibi tanıma şansım oldu. Okurlarımın büyük bir kısmının Zümrüt'ü gerçek bir karakter, romanda geçen olayların ise yaşanmış bir hayat hikayesinin parçası olduğunu düşünmelerini buna bağlıyorum. Anlatıcı konusunda çekimser bir tavrın varsa ilk romanın için senin de şahıs anlatıcıyı tercih etmeni öneririm. Hikayeni tek bir karakterin bakış açısıyla vermen, anlatım sürecini sadeleştirerek zihinsel açıdan yükünü hafifletecektir. Sıradaki örnek Mücevher Gözlü Anka'dan. Zümrüt arkasına yaslanır ve hayatına dair düşüncelere dalar. İnsanın zorluklara ancak gençliğinde katlanabildiğini yaş aldıkça öğrendim. Ayağımdaki prangalardan kurtulduktan sonra beni yormaya meyilli hadiselerden uzak durmaya dikkat ederek yaşamayı becerdim bir süreliğine. Hissetmeye değil, düşünmeye öncelik verdim. Üniversite yıllarındaki ya da meslek hayatıma atıldığım o ilk zamanlardaki enerjimden yoksundum artık. Gereksiz olaylardan ve tatsız sürprizlerden arınmış dingin bir yaşam arzuluyordum bundan sonrası için.
Oysa hayat arkamdan gülüyor, benimle alay ediyordu. Bir de çoğulcu anlatıcı var. Seçtiğin temayı okuruna farklı bakış açılarıyla aktarmak istiyorsan çoğulcu anlatıcıyı seçebilirsin. Bu anlatım tekniğinde hikayenin belirli bölümleri hikayenin içinde yer alan karakterlerin ağzından yazılır. Gerekli gördüğün bölümlerde hakim anlatıcıya da geçmen mümkündür. Ayşe ve Murat'ın hikayesini aktardığın romana geri dönelim. Eğer çoğulcu anlatıcı ile ilerlemeye karar verirsen olayları kimi bölümlerde Ayşe'nin bakış açısıyla onun ağzından, kimi bölümleri Murat'ın ağzından, kimi bölümleri cinayet mahalline intikal eden bir komiserin ağzından ya da Murat'ı yatırdıkları ruh ve sinir hastalıkları hastanesinde durumu ile ilgilenen psikiyatristin ağzından yazabilirsin. Filiz Çiçek'in Ölü Kadının Günlüğü adlı ilk romanı çoğulcu anlatıcı ile yazılmış romanlara isabetli bir örnek. Yazar, psikolojik gerilim türündeki romanında olayları okuruna 4 anlatıcı aracılığıyla aktarmayı tercih etmiş. Romanı okurken çoğulcu anlatıcı sayesinde karakterlerin yakınlarıymış gibi hissettiğimi söylersem abartmış olmam. Kendimi kah İlknur'un, kah Merih'in, kah Leyla'nın, kah Mine'nin karşısındaki koltuğa geçmiş, onları dinlerken bulmuştum. Bir roman yazmak istiyor ama nereden başlayacağını bilmiyorsan doğru yerdesin. Podcast'imizin bir bölümün daha sonuna geldik. Sevgiyle kal, görüşmek üzere.